Billahi imanın özelliği çekinmek, esfele sâfiliynin özelliği kaplamak. Siz çekinen bir şeyi sürekli nasıl dışarıda tutacaksınız ki güneşten yararlansın? Salât ikamesiyle. Onun için ezanda kurtuluşa koşun derken o an içindir. İlerisi değil. O an, o an. O an güneşin tesirinden billahi anlamda yararlanmak istiyorsan gel esfele safilini devirelim. Saatidir onlar. Bu yüzden billahi anlamda imanı sürekli tutabilmek, güneşten filizlenip ürün çıkarabilmesinde hayatımızda önemli olan iki şeyi şimdi söyleyelim. Birisi salat ikamesidir. Birisi de yıl içerisinde Ramazan ayıdır. Güneşle çok ilişkileri vardır.